Bildiğiniz gibi Türkiye'nin dört bir yanından farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya son hızımızla devam ediyoruz. Şu anki durağımız Malatya. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanında hizmet veren değerli konuğumuz Gülçin Yalçın'la birlikteyiz. Kısaca biraz sizi tanıyalım.
İsmim Gülçin Yalçın. iki bin yirmiden beri bu alandayım. Ee, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, özel eğitim, otizm, e, eğitim danışmanlığı veriyorum. Malatya'da ikamet ediyorum. Son bir yıldır, e, çalışmalarımı buradan ve Elbistan'dan devam ettiriyorum. Depremden sonra tamamen artık Malatya'ya yerleşmeye karar verdim. Ve çalışmalarımızı artık Malatya'dan devam ettireceğiz.
Hı hı. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Şimdi e, depremden zarar görmüş vatandaşlarımız için siz bu konuda ne öneriyorsunuz? Yani size nasıl başvurmaları gerekiyor? Hangi durumda size başvuruyorlar ve siz ne şekilde yardımcı oluyorsunuz?
E, depremden sonra rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanı evet, e, çok öncelikli ama ben özel eğitim çocukların, e, depremden daha çok etkilendiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bunları maalesef aşması normal insanlara göre çok daha uzun bir süreç.
Hı hı.
Ee, özellikle korkular olsun, kapalı alanlara girmek, işte panik atak, öfke kontrolü, normalde yapmadıkları davranışları özel eğitimli çocuklar için söylüyorum, yapmaya başlamaları. Depremden önce bu davranışları ya da konuşmalarındaki işte konuşma, konuşmuyor olmaları ya da farklı kelimeler, işte hakaret, küfür vesaire bu şekilde davranışlar sergilemeleri tamamen deprem sonrası çocuklarda bir, e, sorun teşkil ettiğini düşünüyorum. Ve bu şekilde genelde bize şikayetler geliyor çocuklar için.
Hı hı. Tetikleniyorlar yani.
Tamamen tetiklendiğini düşünüyorum. Ve şu an en ufak bir sarsıntıda maalesef ki bunlar, e, geriye ket vuruyor çocuklarda, özellikle de özel eğitimde.
Hı hı.
E, hiç kimse atlatmış değil bu süreci. Daha çok yeni, bir yıl oldu.
Evet.
Üzerinden çok uzun bir zaman geçmedi. Ama özel eğitim çocuklarda çok daha bir etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki ailelerin bu süreçte nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor? Yani e, mutlaka bir uzmana başvurmaları gerekiyor değil mi?
Kesinlikle ailelerin bu süreçte bir uzmana başvurmaları gerekiyor ve, e, bu süreçte normalden çok daha sabırlı bir şekilde ilerlemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü diyorum özel eğitim, e, çocuklarımızda maalesef süreç cevap alabilmek çok daha uzun bir sürece yayılıyor.
Hı hı.
Atıyorum bir rehberlik ve psikolojik danışmanlık seansından bir seansta olumlu bir dönüş olabilirken biz bunu özel eğitimde maalesef üç ya da beş seansta alabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok daha sabırlı ve, e, bir süreç gerektiren bir zaman dilimi isteyen bir şey. Ve ailelerin mutlaka özel eğitim çocukları olanlar özellikle bu şekilde, e, uzmana danışmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Peki e, sizlere ulaştıklarında ne şekilde, yani nerede hizmet veriyoruz? Ne şekilde e, eğitim veriyoruz çocuklarımıza?
Ben ofisimde seans olarak hizmet veriyorum. kırk beş elli dakikalık görüşmeler halinde ilerliyoruz.
Hı hı.
Ee, bireysel, e, ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir sınıf ya da bir rehabilitasyon ya da bir okul ortamı değil. Tamamen birebir bir uzmandan yardım almanın her zaman daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. İster rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanı olsun, ister özel eğitim, ister sınav koçluğu. Hani birebir kimle iletişim kuruyorsanız ben bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hani kalabalık ve grup, e, değil de bireysel bir eğitimi daha çok öneriyorum.
En azından başlangıç için.
Uzman baş, evet, başlangıç için.
Hı hı.
Özellikle de özel eğitimde.
Peki, e, seans aralıklarımız ne oluyor? Yani haftada bir mi ya da, e, hangi sıklıkta?
Açıkçası bu ailenin talebi doğrultusunda genelde ilerliyor ama bence öğrencinin durumuyla alakalı olduğunu çok düşünüyorum. Bazı öğrencilerimiz var, diyorum ya, bir seansta bir dönüş alabilirken bazı öğrencileri üç ya da beş seans gerektirebiliyor.
Hı hı.
Yani bize üç ya da beş seans, ya ben, e, minimum haftada üç seans olması taraftarıyım açıkçası.
Minimum haftada üç seans.
Kesinlikle.
Çok güzel, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.